Evet değerli izleyenler, herkese merhabalar. Alan YouTube kanalındayız. Özel bir yayınla, reaksiyon yayınıyla karşınızdayız. Güne İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kara para aklama, örgüt kurma iddiasıyla Sezgin Baran Korkmaz ve altı kişi hakkında verdiği gözaltı kararı ve gözaltılarla başladık diyeceğim ama biraz da sabahın erken saatlerinde değil de öğlene doğru olmuştu. Ama şimdi basit bir örgüt kurma, kara para aklama meselesi gibi durmuyor tabii bu da. Sezgin Baran Korkmaz değerli izleyenler, bu işin en tepesinde duran isim olarak altında Cihan Ekşioğlu var ki gözaltına alındı. beş gözaltı var, iki firari var. Birazdan bu operasyonu, Cihan Ekşioğlu'nu, Sezgin Baran Korkmaz'ı ve onlar hakkındaki iddiaları devlet, siyaset, mafya tırnak içerisinde üçgeninde değerlendireceğiz, konuşacağız ama çok değerli bir konuğum var. Bunları konuşacağım kişi gazeteci yazar Cengiz Erdinç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba herkese.
Ya şimdi Cengiz abi, bu konuyu konuşacağız ama önce şuradan başlamak isterim ben. Gazeteci meslektaşımız Hakan Tosun on Ekim günü dövüldü, ağır yaralandı, hastaneye kaldırıldı ve iki iki buçuk gün sonra da beyin ölümü gerçekleşti ve yaşamını yitirdi. Organlarını bağışladı. on altı Ekim'de de cenazesi kalktı. Gerçekten biz gazeteciler olarak Türkiye'de kamuoyu, siyasetçiler de, gazeteciler de ve sen de yani sosyal medyadan paylaşıyorsun. Kendi imkanların el verdiğince ulaşmaya çalışıyorsun hakikate abi. Yani ne oldu? İnanılmaz iddialar var. Yani görüntüler montajlanıp basına servis ediliyor. Polis öldüren kişinin ailesiyle görüşüyor. Gözaltına alınan, tutuklanan kişileri daha sonra karakola davet ediyorlar. Ve Hakan'ın kamerası, cep telefonu, cüzdanı yok. Mesele böyle biraz polis çete işbirliğine doğru da ilerlemiş durumda. Ya ben ilk önce buradan yorumunu alacağım. Gerçekten mesele de Esenyurt'ta yaşanıyor. Yani başlı başına suç dünyasının artık başkenti olmuş durumda Esenyurt bir nevi. Ben sözü burada sana bırakayım. Ne söylemek istersin abi?
İnsan hem üzülüyor, bir de benim yaşımda gençlerin, daha genç gazetecilerin ölümü biraz utandırıyor mu diyeyim, ne diyeyim yani gerçekten. Çünkü gazetecilere böyle saldırıldığı bir dünyadan bir şekilde geçmişte gazetecilik yapmış, hala da yapıyorum ama daha etkili yapmış olarak sorumlu hissediyorum kendimi. Böyle bir şey var. İkincisi, yani dehşet verici bir olay. Mesela bu sabah işte çantası ve fotoğraf makinesi bulunmuş, kimlik kayıp. Polis getiriyor, işte savcıya veriyor, aileye veriyor, neyse. Bu olayı soruşturan polislerin makul bir hukuk devletinde, muz cumhuriyeti değilsek hemen açığa alınması lazım. Artık soruşturmamaları lazım. Bir an bir insan, bir cinayet söz konusu. Bu başka biri de olabilir, gazeteci diye demiyorum ama bir hak savunucusu gazeteci böyle ölüyor ve kafamız sorularla dolu ve bu sorular giderek artıyor. Olay çapraşıklaştıkça, örtbas çabalarını gördükçe, E, ne bileyim, kamera görüntüleri alınmış, medyaya servis ediliyor. Ya diyoruz ki galiba adi bir vaka bu falan. Çünkü montajlanmış o görüntüler. E bunu servis edenin de bu işte parmağı var. Giderek karmaşıklaşıyor ve ben şeyi unutmuyorum işte, Erol Erek, daha önce Antalya'daki karı koca, yani bu çevre mücadelesi falan diye hafife alınıyor belki ama çok vahşi karşıdaki şirketler ve yapmayacağı şey yok. Ben böyle bakıyorum konuya. Dolayısıyla da takipçisi olacağız. Gerçekten takipçisi olacağız.
Böyle büyük beylik laflar etmeyi sevmem ama yani gerçekten böyle hepimize dokundu yani. Yani böyle bir ölümü hak etmiyor. Ki alandan görüp takip ettiğimiz bir kişi, gazeteci Eylül Deniz'di galiba. Hastane önünden demişti ki ben demişti ben Hakan'ı Akbelen'den bilirim. Hakan demişti cebindeki yüz lirayla haber yapmış bir insandır demişti. Yani bu söz o kadar çok böyle gerçek bir söz ki hem bu işi yapanlar açısından. Ya hem de bir derdi var. Hak savunucusu, aktivist. Orada yurttaş haberciliği de yapıyor, gazetecilik de yapıyor. Güzel belgeselleri de imza atıyor. Ve sokak ortasında dövülerek öldürülüyor. Gerçekten e, gazeteciler olarak da da bunun aydınlatılması için yani her gün elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız, yapacağız. Umarım. Umarım.
Ya bir de şu notu düşmek lazım.
Tabii.
Yani Hakan Tosun gazeteciydi. Evet, belki daha bir özdeşlik, bir yakınlık hissediyoruz ama e, bu çete meseleleri, şiddet meseleleri, biz bütün toplum için, bütün vatandaşlar için bunu soruyoruz. Bizim işimiz bu ve bunun peşini bu yüzden bırakmayacağız.
Evet.
Yaşama hakkı artık, yani e, toplantı, gösteri, yürüyüşleri hakkı, ifade özgürlüğü, hepsini geçtik artık. Yaşama hakkı fütursuzca çiğneniyor ve kolluk güçleri, yargı bunu seyrediyor adeta.
Maalesef, maalesef
Kabul edilemez bir şey.
kabul edilemez. Umarım Türkiye'de bir an önce aydınlığa da kavuşur diyelim ama diğer konumuza geçelim. Asıl bugün merkeze aldığımız konu, girişte de belirttiğim gibi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın örgüt kurma, kara para aklama iddiasıyla yapmış olduğu operasyon, soruşturma, operasyon. Ya şimdi Sezgin Baran Korkmaz firari zaten, yurt dışında yaşıyor, Amerika'da. Alphan Keskin, o da yurt dışında yaşıyor. beş kişi gözaltında. Cihan Ekşioğlu var. Hani eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla boy boy fotoğrafları olan, yakın olan bir isimden bahsediyoruz. Böyle çok kısa Cihan Ekşioğlu hani nasıl Türkiye gündemine girdi, böyle bildik genel olarak Türkiye halkı, yurttaşlar nasıl bildi? Sedat Peker'in iki bin yirmi bir bir Mayıs'tan sonra yapmış olduğu ifşaatlarla aslında öğrendik. on videoluk, dokuz videoluk bölümlerden birinde de Cihan Ekşioğlu da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Paramount Otel meselesi, Paramount Oteli'ne çöken kişi olarak Cihan Ekşioğlu'nu öne koymuştu. Hatta kendisi Sezgin Baran Korkmaz'ın, Sedat Peker'in bir paylaşımında Sezgin Baran Korkmaz'ın da şöyle dediğini aktarıyordu Peker. Bizi yaktı ancak Cihan Ekşioğlu ya da Ekim Alptekin'in dosyaları ve ilişkiler ağı patlarsa gündemden anca böyle düşer kurtulurum demiş Sezgin Baran Korkmaz Peker'in paylaşımında belirttiği gibi. Cihan Ekşioğlu bir yandan Süleyman Soylu'ya yakın bir isim. Ya bu operasyon Süleyman Soylu'ya yönelik mi sizce?
Evet, kısmen öyle ama oraya kadar gider mi ayrı bir tartışma. Bu operasyona bir isim verseydik eğer ya da bir isim verseydik hangi dağda kurt öldü üç ya da dört dememiz gerekiyordu. Çünkü geri dönersek işte Show T V ve Habertürk'e yapılan operasyon var. Ondan önce Kenan Tekdağ'ın gözaltına alınması var. Can Holding, Kara Para. Ondan önce işte Rezan Epözdemir var. Var da var yani kurulu düzenin bir parçası olan bu ilişkiler ağı içinde güçlü biçimde yer alan insanlara operasyon yapılıyor ve şu sorunun karşılığını vermeye çalışayım mümkünse ama çok da veremeyeceğim düşünüyorum. Hangi dağda kurt öldü sorusuna cevap arıyoruz. Dördüncü ya da üçüncü defa dediğim gibi. Cihan Ekşioğlu aslında Kadıköy'de bir esnaf, parke marke satıyor ve onun da öyküsü bu hikayedeki pek çok aktör gibi bir kül kedisi masalı gibi. Sonradan işte Bodrum'un en şey oteline çöküyorlar.
Evet.
Savunma sanayinde milyon dolarlar havada uçuşuyor ve burada sihirli değnek bir İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı var. Cihan Ekşioğlu'nun ortağı aslında Süleyman Soylu'nun ortağı. Hatta ben bunu yazmıştım. Muzaffer Sami Bulut cinayeti var iki bin beş yılında. Muzaffer Sami Bulut, Süleyman Soylu ve Gündüz Memişoğlu İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı. Bu üçü bir şirkette ortaklar. Muzaffer Sami Bulut öldürülüyor. Gündüz Memişoğlu da Cihan Ekşioğlu'yla ortaklık yapıyor daha sonra. Bu ortaklığın bir şeyi, yürümesi, bu kül kedisi masalı buralarda başlıyor. Nereye kadar gidecek onu bilmiyoruz ama Süleyman Soylu'nun fotoğraf albümünden, hatta o albümü aile diye bir daha özetleyecek, daha daraltacak olursak o albümden bir isim Cihan Ekşioğlu.
Evet.
Ve çok önemli bir şey var.
Tabii.
Hakikaten matruşkalar gibi konu. Paramount Otel, Uras ailesinin. Orada da bir takım şeyler var. Hani kamu arazisine çökmüşler, otel yapmışlar. Özal döneminden gelen işler bunlar. Atilla Uras hastalanınca yönetemiyor otel işini. Önce Turan Avcı'ya satıyor, bir oteller zincirinin başında sahibi. Sonra Turan Avcı bu Batir Rahimov diye bir Özbek'e devrediyor ki bu e, Alişer Usmanov denen Rusya'nın en büyük oligarklarından biri.
Evet.
Özbekistan'ı yağmalayan arkadaşlar bunlar kabaca. Oligark deyince bunu anlamak lazım.
Evet.
Onun yeğeniyle evleniyor ve hani Özbek aristokrasisine giriyor.
tam anlamıyla. E, İspanya'da bir kara para işinden aranıyor. Türkiye'de bu işe giriyor. Geliyor, devralıyor oteli ama ortada para yok. Atilla Uras'ın mirasçılarıyla kavgalık oluyor. O kavgada Cihan Ekşioğlu dahil oluyor kareye. Muhtemelen Süleyman Soylu yakınlığıyla, hatta e, jandarma komutanı Arif Çetin var, ona da geleceğiz birazdan.
Evet.
Onunla yakınlarıyla falan e, otelde tank sürdü diyor şey, tank değil bir konvoyla, bir resmi konvoyla geliyor.
Gibi bir araçla girdi.
Sonra ama işler çatallaşıyor. Bati Rahimov'dan sonra Sezgin Baran Korkmaz giriyor devreye. Sezgin Baran Korkmaz da Uniko şirketiyle devreye giriyor. Uniko satın alıyor bu oteli. Uniko kim? Aslında Uniko Sigorta, bu da matruşkalar gibi Hexagon Mühendisliğin bir girişimi. Sahibi Uniko'nun Hexagon Mühendislik. Burası da önemli çünkü İnan Kıraç'la Sezgin Baran Korkmaz arasındaki mesele de İnan Kıraç'ın Sezgin Baran Korkmaz'a ilk devrettiği yerlerden biri ve Nahumlar da devrediyor. Yani İnan Kıraç Nahum e, ilişkisi bozulduğunda ilk el değiştiren yerlerden biri bu Hexagon Mühendislik. Oraya gene döneriz ama gene şeyden, Paramount'tan devam edelim. Sonra da Şaban Kayıkçı devreye giriyor. Şaban Kayıkçı'ya otelin işletmesi devrediliyor. Benzer biçimde gene böyle icra yoluyla borçlandırılarak varlık satışı falan Kervansaray Oteli almış Şaban Kayıkçı. Onda da bir kül kedisi masalı var. Tıpkı Cihan Ekşioğlu, Sezgin Baran Korkmaz gibi. Diyarbakır'da tarım işletmelerinde bir memurken bir anda Gübretaş'la birlikte İran'ın en büyük petrokimya şirketi üre üretiyor ve Türkiye'deki şeyin ham maddesi bu. Gübre fabrikalarının can anahtarı diyebileceğimiz bir tesis. Bunu satın alıyor. Şaban Kayıkçı da ortak. yüzde yirmisini falan Şaban Kayıkçı alıyor. Kervansaray'ı alıyor. Mücahit Aslan olduğu söyleniyor arkasında hep. Mücahit Aslan da Erdoğan'ın belediye başkanlığından beri yanında ve önemli bir isim. AK Parti'nin elit kadrosu içinde yer alan bir isim. Fakat burada işte en son Şaban Kayıkçı'dan sonra işler çatallaşıyor, medyaya yansıyor falan.
Evet.
Geri dönüyor Nahumlara. Uniko Sigorta ve şey, Sezgin Baran Korkmaz da operasyona uğruyor. Yurt dışına kaçıyor falan. O arada Uniko Sigorta ve dolayısıyla Paramount Otel, Hexagon Mühendislik şeye dönüyor. Bunu şunun için söylüyorum, bu karmaşık şirketler yapısını. Şimdi burada gözaltına alınanlardan üç kişi Hem Unico'da hem Hexagon'da yönetici olan avukatlar. Nahum'un adamları, Jan Nahum'un. Yani bu operasyon bir parçada Nahum'lara doğru yürüyor diyebiliriz bu yanıyla. Bu kişiler bunlar çünkü. Elbette Paramount'taki bu işler olup bittiğinde Paramount, hatta Unico Sigorta bir ara Singapurlulara satmaya kalkıyorlar. Sonra sehven vazgeçtik diye iptal ediyorlar. Burada dikkat çekici olan şu: Sezgin Baran Korkmaz'a el mal varlıklarına operasyon yapılırken bu dışarıda bırakılmış. Unico ve Paramount dışarıda kalmış. Neden? Bu sorunun yanıtı yok. Süleyman Soylu devlet operasyonu diyor buna. Bu devlet operasyonunun bir parçası mı? Eğer o devlet operasyonuysa şimdi ne oluyor?
Ya da devamı oluyor.
Devamı mı oluyor?
Ya da devamı mı oluyor?
Evet. Karşılığı bu. Buradaki işte diğer üç isim, mesela o avukat Görkem Gökçe, Rıza Akpolat'ın, Beşiktaş Belediye Başkanı'nın o ilk operasyonda avukatı, sorgusuna o giriyor. Ve Ekrem İmamoğlu çok sinirleniyor, başka isim mi bulamadınız diyor o zaman buna. on dokuz Mart'tan hemen öncesini konuşuyoruz. Bu, bu açıdan da önemli çünkü bu Gökçe bir parça C H P'ye yanaşarak bu işlerden yırtmaya çalışıyor o dönemde. Böyle de bir yanı var. Böyle karmaşık bir matruşkalar gibi.
Harbiden, harbiden de abi şimdi sen anlattın, kesmedim çünkü yani şey, yani bilmeyen izleyiciler için de şu çok önemli. Bu verdiğin bilgiler, hafızayı yokladık burada, tazeledik. İzleyiciler için de bir giriş gibi de olabilir aslında. Ama bir bakıyoruz, biz geçen hafta siz burada Yakup'la konuştunuz. Şimdi Ciner'leri konuştunuz. Ondan önce biz konuştuk yine Ciner'leri. Ya bir şeyler oluyor. <laughs> Hani iktidar ağzıyla söyleyeyim, hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oluyor. Ama hakiki bir şeyler oluyor. Ee, biz ilk sizinle yaptığımız yayında şöyle bir başlık atmıştık. Yakup demişti. Balans ayarı muhabbeti yapmıştı. Ama şimdi artık tam olarak hani sanki bu başlığı da biraz açmak lazım gibime geliyor abi. Ne oluyor? Yeni bir sermaye şekillenmesi mi? Yoksa farklı şeyler mi olacak? Temiz eller diyorlar mesela. Ben de anlamadım ona. En alt ihtimal yani.
Hiç düşünmüyorum bunu. Ee, şöyle bir şey var. Şimdi bütün bu hangi dağda kurt öldü operasyonlarının ortak noktalarından biri İran'ın olası, Amerika'nın İran'a olası hep konuşulan operasyonundan önce bir takım hoşlanmadığı kara deliklerin, İran ekonomisinden bu yana doğru gelen kara deliklerin örtülmesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Bu operasyonun da arka planında o var ama itici gücü de Erdoğan sonrası için bir dizayn ya da bir şey çabası. Aktörlerin birbirini yoklama, yerleştirme, yeniden
Abi ben hep şu lafı duyuyorum ama yani Erdoğan sonrası döneme hazırlık. Bunu biz de kendi söyleşilerimize, programlarda da özellikle de ben Özgürüz'de çalışırken sırf bu konuyla ilgili iki bin on sekizden beri yayınlar yaptım. Etti iki bin yirmi beşteyiz abi. Yani anayasa süreci de var, başka şeyler de var. Yani ne Erdoğan'mış diyeceğim artık yani tırnak içerisinde.
Ama ben Erdoğan sonrasından
Daha uzun vadeli sizin söylediğiniz değil mi? Daha stratejik bir şey aslında.
şunu kastediyorum. O kadar uzun vadeli olmayabilir. Hep Erdoğan'ın işte artık olmadığı bir şey gibi düşünülüyor bu. Hayır, öyle değil. Yani mesela Erdoğan'ın çok da memnun olmadığı, biraz Bahçeli'nin zoruyla girdiği bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ya da neyse biraz acayip bir yapı. Mehmet Uçum'dan başka da savunan yok bu yapıyı.
Bir savunan vardı, o da rahmetli oldu. Burhan, Burhan Kuzu.
Bu yapıdan eğer geri doğru parlamenter sisteme geçildiğinde Erdoğan'ın daha üstte Cumhurbaşkanı gibi ama sembolik bir Cumhurbaşkanı gibi kaldığı bir modelde o zaman işte Davutoğlu ya da Binali Yıldırım değil, böyle bir aktör olabilir. Böyle bir şeyde Erdoğan sonrasını kastediyorum.
Anladım. Şimdi daha iyi, daha daha net oldu.
Parlamenter sisteme dönüldüğünde burada da şu var: A K P hala oyları yüzde otuza yaklaşan bir parti. Bu kadar ekonomik kriz, bu kadar hani sosyal mesele, İmamoğlu'nun içeri atılması, belediye başkanlıklarına, yani ne varsa var. Bir de her şey şiddet sarmalı yükseliyor, çeteler yükseliyor, uyuşturucu. Böyle bir manzarada hala yüzde otuz oy alıyor. Eğer parlamenter sisteme geçerse Cumhurbaşkanlığı her şeyi kaybetmek demek. Cumhurbaşkanlığı sistemi içinde bir değişim. Ama böyle bir parlamenter sistem tabii uzlaşarak yapılan, bu C H P ile uzlaşarak yapılabilecek bir şey. İkinci parti olması anlamına gelir. En kötü ihtimalle. Hatta meclis aritmetiğini düşünürsek bir koalisyon partisinin de lideri olabilir A K P. Böyle bir dönemde.
Şimdi bu operasyonlara da baktığımızda şunu da sormak istiyorum aslında. Meşhur Sedat Peker'in gelmeyen bir onuncu videosu vardı abi, bilir, biliyorsun zaten. Sanki biz onuncu videoyu şu anki yaşadığımız süreçte parça parça böyle görmeye başladık gibime geliyor. Yani Tayyip Bey diyordu, yani Cumhurbaşkanı sizinle helalleşeceğiz diyordu gerçi o başlık için. Şimdi bir bunu soracağım. Reisle helalleşmeye, reisle helalleşme değil de sanki böyle bir çevre çeperle bir helalleşme kısmına geçilmiş gibi, yani bu yapılanlar, yani Cinerler var, Ekşioğlu var, bu meselede de Soylu var. Bir bunu soracağım. İki de peşine şunu, iki soruyu sorayım sana. Sonra tekrar da edebilirim abi. Ya bu hep muhalefet diyordu ya, biz hesaplaşacağız. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'da da hesaplaşacağız. Bu kara düzeni yaratanlarla da hesaplaşacağız. Mutlaka hesaplaşacağız vesaire diyordu. Ama muhalefetin yapamadığı başka bir hesaplaşma yapılıyor şu an. Bu işin sonu nereye gider diye bir soru sorayım.
Ee, şey çok güzel bir tespit. onuncu video.
Sanki onuncu videoyu izliyoruz ama alt yazı yok, ses yok. Böyle de diyebiliriz. Ya da onuncu videonun fragmanını izliyor olabiliriz belki. Fakat burada işte bunun bir temiz eller operasyonu olup olmasının en büyük şeyi işte saraya uzanacak mı, uzanmayacak mı? E uzanmayacağı açık hani bu yargı yapısında, bu şey yapısında. Dolayısıyla bu kısmi bir şey, hesaplaşma. Evet ama dediğin gibi muhalefetin de elinden alınan erken erken bir şey, bir hesaplaşma ya da bir, bir yanıyla şu da var, hani işin bir uluslararası boyutu da var. Bu dediğim kara delik, finansal kara delik meselesi önemli. Bütün bu olayların da kara parayla ilgisi olmasının ne kadar gider, nereye kadar yayılır orası muğlak ama operasyonlar kara parayla ilgili olduğu için arkasında bir işte finansal kara delik istemeyen Amerika, belki e, uluslararası politikanın bir sonucu bu. Uluslararası aktörler böyle bir şeyi bastırdığı için oluyor. Mehmet Şimşek de zaten hani dünden hazır bu tür politikalara. Ve kara para işinde de artık belki yerli aktörler de ya da saray rejimi bile bir frene basma gereğini duyuyor. Çünkü bunun pek çok sonucu var. Sadece bizim gördüğümüz enflasyon vesaire ama işte yatırımların ortadan kalkması, ekonomiye indirilen ciddi darbeler, hepsi bu kara para ekonomisiyle ilişkili aslında. Ve bu kara para ekonomisi bir tür A K P'nin dayandığı bir sınıf bloğu varsa, işte büyük burjuvazi ya da küçük orta bir KOBİ'ler, KOBİ sahipleri, onlara doğru da gelen bir şey, onları da rahatsız eden bir şey. Bu anlamda söylüyorum.
Bu yaşananlara bakınca daha sanki böyle devamı da gelecek gibi. Ya bazı duyumlar da vardı. Hani son olarak onu da bir fikir olarak belirtmek isterim. Yani kulağa geliyor bazı şeyler. Bu Habertürk Ciner meselesinde, Tek Dağlar meselesinde başka ekiplerin de, yani başka büyük şirketlerin de olduğu zaten şu an konuşulan şeyler.
Evet. Evet.
Ben de bugün
Ee, bir şey ekleyeyim. Burada önemli. E- Ekol T V'yi mesela apar topar boşalttılar.
değil mi? Massimo Vora'nın tek hissesinden çekildi. Abi çok iyi bir yer aslında.
Veysel Şahin'in olduğu söyleniyor arka planında, bahis baronu Veysel Şahin. Ama orada yönetim kurulu başkanı en uzun süre jandarma komutanlığı yapan isimlerden biri Arif Çetin var.
Evet. Evet.
Şimdi mesela iki bin yirmi iki yılında Cihan Ekşi'ye Daltonlar bir suikast girişiminde bulundu. Cihan Ekşioğlu'na.
iki bin yirmi ikide değil mi abi?
yirmi iki Eylül'ü, Ağustos sonu Eylül olması lazım.
Evet.
Yarım kaldı işte, güvenlik görevlileri fark etti. Topladılar şeyleri, suikastçıları. Arkasından Kemal Ürün çıktı. Kemal Ürün bu olayı Daltonlara sipariş etmişti. Kemal Ürün, babanın oğlu Kemal diye tanınan, Mardin'de işte bir takım cinayetlere karışan bir figür. Ama Arif Çetin'le çok yakın olduğu söyleniyor. Hatta çocuklarından birinin adı Arif, öbürünün Çetin olduğu söyleniyor. Böyle bir ilişkide bir de bu da Soylu'nun fotoğraf karesinden söz ediyoruz, fotoğraf albümünden söz ediyoruz. Bunların yan yana üst üste gelmesi tesadüf olmadığını düşünüyorum ben.
Bunları böyle böyle birleştirdiğin zaman bir şablon ortaya çıkıyor ama sizin de başta söylediğiniz gibi gerçekten matruşka gibi. Yani bir operasyonlar, yaşanan her şey, hepsi onun gibi bir şey. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Bizim için önemli bu yayınlar. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Cengiz Erdinç'le birlikteydik. Gazeteci yazar Cengiz Erdinç'le birlikteydik. Örgüt kurma kara para aklama operasyonu, Sezgin Baran Korkmaz ve altı kişi hakkında gözaltı kararı var. beş kişi gözaltındaki aralarından biri İlhan Ekşioğlu. Ağırlıklı olarak aslında direkt onu konuştuk. Çünkü işin hükümet boyutu, siyasi boyutu da aslında bu isimde saklı biraz. Tabii başlıklarımız da çıktı bu yayından. Ama şu Masimov meselesinde Cengiz abi böyle bir virgülü attı. Artık o bir sonraki Cengiz abiyle yapacağımız başka bir yayında belki detaylı bir Masimov yayını da yapabiliriz. Değil mi abi?
Değil mi abi? Ekol, Ekol T V'ye dokunan kaçtı. Ersan Şen, ne bileyim Evet. e, şey, Sezgin Baran Korkmaz.
Hep Ersan Şen ilkti galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Değil mi? Daha sonradan şu oldu. Bakalım, bence oraya virgül koyalım ama bu e, Masimov meselesinde konuşacağız. Tabi buradan gazeteci arkadaşımız Furkan Karabay'da da Masimov'la ilgili Tekin Yayınları'ndan çıkan bir kitabı da vardı. Onu da okumanızı dilerim izleyicilerimize. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.